Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. Çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. iki bin on model Ford Fiesta aracının içerisindeyiz bu defa. Titanyum kasa, gayet de e, güzel bir araç arkadaşlar. Dışarıdan yapılı çok güzel. Şimdi uzaktan kumandalı sustalı yedek anahtarımızı kodladık, programladık. Yine artık klasik, universal, çok tutulan bir anahtar. Kilitlemesi, açması, kilitlemesi, açması, herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Susta ve yay mekanizması gayet sağlam. Yani böyle üç beş ayda bozulacak bir ürün değildir. Zaten bunu artık bütün takipçilerimiz kullanıyor ve biliyor. Bir de çalıştırmasını test edelim. Evet, ışık ışık söndü arkadaşlar. Basmamıza gerek yok. Herhangi bir sorun söz konusu değil. Kaskoda ve sigorta şirketinde sorun yaşamayacağınız bir ürün, bir anahtardır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. iki bin on model Ford Fiesta aracına yeni anahtarı hayırlı uğurlu olsun. Kaybolan anahtarı, kendisine verilmeyen anahtarı aracın hafızasından sildik arkadaşlar. Ve yerine yeni sustalı kumandamızı kodladık, programladık. Yani aradaki farkı sizler de görün istiyorum arkadaşlar. Yani artık tabirini size bırakıyorum bu anahtara. Hani kimisi kasatura diyor, kimisi çakı diyor, kimisi bıçak diyor. Gerçekten e, yani arada büyük bir fark var arkadaşlar. Hem görsel hem taşıma kolaylığı olsun. Eğer sizlerin de ihtiyacınız olursa arkadaşlar bizlerle mutlaka iletişime geçin. beş yüz otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir w w w nokta immobilizer anahtar nokta com adresinden bizlere yedi gün yirmi dört saat ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum daha doğrusu. Malumunuz ülkemiz çok sıkıntılı bir e, süreçten geçiyor. Daha doğrusu dünya zorlu bir süreçten geçiyor. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Kendinize iyi bakın.